Merhaba, bu videomuzda ise sizlere Aruba Controller cihazına lisansları nasıl gireceğimizi göstereceğiz. E, lisanslarınız size bir mail aracılığıyla geliyor arkadaşlar. E, gelen mailde tıklayarak lisanslarınızı aktif etmeniz gerekiyor. Gelen maile tıkladığınızda zaten yönerge sizi ilerletiyor. En son e, redeem etmeniz gerekiyor lisanslarınızı. Onu yaparken de buradan bir kod girmek gerekiyor. Onu ben şimdi size göstereceğim. Lisans kısmına geldik. Inventory'e gelip şuradan artı butonuna bastığımızda bize bir lisans seri numarası ve PassShare veriyor. Biz buradaki PassShare koduyla lisansımızı en son aşamada üretip sistemimize ekleyebiliyoruz. Ben de kendi lisanslarımı şimdi aktif edeceğim ve buraya lisanslarımızı ekleyeceğim. Evet, öncelikle controller lisansımı giriyorum. Bakın ben lisansımı girdiğimde burada hemen e, deneme lisansı olduğu için benimki deneme süresi burada gözüküyor. Eğer siz lisansı satın aldıysanız zaten lisansınızı ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Sadece support için yıllık, üç yıllık ya da beş yıllık e, nasıl bir lisans süresi istiyorsanız, support süresi istiyorsanız onu almanız gerekiyor. Support, support'u almadığınız zaman e, Aruba tarafında herhangi bir case açamıyorsunuz. Evet, şimdi A P, P E F ve R F lisanslarımı da aktif edeceğim. A P lisansımı girdim. Yani lisans girme işlemi basit. Ee, Aruba A S P portal üzerinde bir hesabınız olması gerekiyor. Size mail ile gelen, e, üretici tarafından mail ile gelen lisanstaki e, lisans mailinde gelen adımları takip ettiğinizde e, bunları kendi tarafınızda siz de aktif edebilirsiniz. Evet, böylelikle biz lisanslarımızı burada girmiş olduk. Tekrar usage'e geldiğimizde bakın burada on tane A P lisansımız, on tane P E F ve on tane R F Protect lisansımız olduğunu görebiliyoruz. Artık access pointlerimizi devreye almak için işlemlerimizi yapabiliriz.